Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Değerli takipçilerimiz, ee, sizler için YouTube kanalımızda hayvan pazarı videoları yüklüyoruz. Sürekli ee, hayvan pazarı çekimlerine devam etmek istiyoruz ama e, bu haftadan sonra önümüzdeki hafta e, Çorum Canlı Hayvan Pazarı'nın kapalı olacağı, civar illerdeki, çevre illerdeki hastalıklardan dolayı Çorum'da da hayvan pazarının belirsiz süreli bir şekilde kapalı olacağı bildirildi. Anonslar yapıyorlar sürekli. E, ben de onun için tekrar bir bölüm çekmek, e, bu bölümde sizlere hayvan pazarının kapanacağının anonsunun yapıldığını bildirmek. Yani pazarın kapanacağını. Haftaya Mart ayının ilk haftasından itibaren Çorum Canlı Hayvan Pazarı geçici süre ile kapatılacaktır. Bilgilerinize sunuyorum. Bir video çekeceğim. İnşallah en kısa sürede pazarımız açılır da yeniden videolarla sizin karşınızda oluruz. Eğer ki ben ee, hayvancılık yapan arkadaşlarla müsait e, olma şansım olursa arazide e, hayvan işletmelerinde çekimlerime devam etmek istiyorum ama YouTube kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Desteklerinize ihtiyacımız var. İzlenimlerimize ihtiyacımız var. Abone olun. Beğen ve yorumlar yapın. Bizleri memnun edersiniz. Videomuza devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. İnekler kimin acaba?
İnekler bizim abi.
İnekler sizin abi. Ne istiyoruz bu iğne abi?
Bu ineğe otuz üç diyorum abi.
Bu iğne otuz üç diyoruz.
Üç buzağı yapmış.
üç buzağı yapmış. Ee, şu anda boş mu?
Şu anda boz sağlıyor.
Sağlıyor. Süt verimi ne kadar abi?
Süt verimi sekiz kilo.
Kaç kilo abi?
sekiz.
sekiz kilo süt veriyor. Fiyat ne diyor dedin?
otuz üç diyorum abi.
otuz üç diyoruz. Pazarlığı var. Irkı ne bunun abi?
Simental melezi.
Simental melezi maşallah. Süte bak. Başka şunlar senin mi abi? Bunlara ne istiyoruz abi?
Buna da yirmi beş diyorum abi.
Bu da boş mu? Boş yirmi beş diyoruz. Buna?
Bu ne? Irkı bunun carsa mı bu?
Simenter, simenter, Carsa.
Carsa değil mi bu? He, hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Carsa değil mi bu? Hayırlı işler olsun. Teşekkür ediyorum. Pazar olsun. Haftaya pazar kapalıymış. Hayırlısı olsun bakalım.
Sonra bir dolanayım da. Gel la gel la gel la gel la gel. İki mal mı var?
Evet değerli takipçilerimiz.
İki malın mı var senin?
Haftaya hayvan pazarımızın kapalı olacağını anons ediyorlar. Sattık mı abi? Senin mi? Senin değil.
Atından deve vermiyorsun ya.
Haftaya Çorum hayvan pazarı açılmayacak. Bilgilerinize sunuyoruz. Haftaya pazar çekemeyeceğimiz için bugün ekstradan bir bölüm daha çekelim dedik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun abilerim. Pazar olsun. Kolay gelsin. İnekler kimin acaba?
Benim benim canım.
Fiyatları alabilir miyiz? Nereden başlıyor inekler?
Alabilirsin canım. yetmiş beşer lira.
yetmiş beşe lira.
Evet.
Yavrulu mu bunlar? Gebe.
Yakında ya, yavru sahibi olacak.
Yakında olacaklar, yetmiş beşe lira diyoruz.
Evet. Evet.
Hepsi mi yetmiş beşe lira?
Yok, bunların ikisi yetmiş beşer lira.
Bunların ikisi yetmiş beşe lira.
Evet.
Süt verimleri nasıl bunların?
yirmi yirmi beşer kilo veriyor, boğazına bağlı. Yemi verirsen alın.
Yemi verirsen yirmi kilo yirmi beş kilo sütü var diyoruz.
Evet.
Yakın gebe diyoruz, yetmiş beşer lira diyoruz. Başka hayvanımız var mı?
Evet. Yok şu anda.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum abim.
Oldu, sağ ol, sen de hayırlı işler.
Pazar olsun. Bu hayvan kimin acaba ya?
Onun sahibi biraz sapık.
O ne olmuş? Buzalamış mı?
Uzalamış abi.
Evet, pazara, pazarımızdaki çekimimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Aldık mı tosunu?
He aldık dayı.
Aldın değil mi?
Dediği parayı aldık, dediği paraya.
Dedim paraya.
Onun dediği paraya, onun dediği paraya.
Kaç aldın?
elliyi geçti aldık. İyi.
Ne diyorsun Murat abi? Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Sağ ol, iyi. Bize geldik. Biraz mal var sattık, gideceğiz.
Maşallah, hayırlısı olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Haftaya pazar kapalıymış ama.
Öyle mi?
Anons yapıyorlar.
Evet, hayırlısı olsun abi.
Allah hayırlısını versin. Ha, hayırlı işler olsun.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Ne istiyoruz abicim buna?
elli beş dayıcığım, elli beş.
elli beş diyoruz. Canlı altı yüz elli kilo geliyor.
beş yüz yetmiş beş.
beş yüz yetmiş beş mi geldi? Kapaklı iki buçuk yaşında değil mi?
Evet.
elli beş istiyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Hangi kanalda izleyeceksin abi?
YouTube'dan Murat Gürgil abicim. Çorum Hayvan Pazarı dersek bugün akşama yayınlarız.
Tamam.
Allah izin verirse.
Tamam inşallah abi.
YouTube'dan Murat Gürgil yani.
Tamam.
Kolay gelsin, pazar olsun. Sağ olasın. Abone olun, beğeni ve yorumlar yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Pazarda kapanacak. Desteğe ihtiyacımız var.
Tamam eyvallah.
Hayırlı işler olsun.
Buyur dayı. elli beş.
Selamünaleyküm. Düvelere ne istiyoruz?
Abi beni çekme.
Çekmeyin bakayım hadi. Şurada sütlü inekler var. Bakalım sütlü inekleri çekelim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Kimin bu inekler abi?
Ha şu arkadaşım abi.
O yana gitti. Tamam. Ne istiyorlar? Bilginiz var mı? Hayırlısı olsun. Güzel sütlü ineğe benziyor ama biraz yaşlanmış. Bakalım devam edelim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Bu dana kimin acaba? Kimin abi?
Lan abi tarttık abi. Ben sabah tarttım, abi şimdi tarttım abi, kurban tarttım.
Efendim abi.
Dana kimin?
Benim kardeş benim.
Ne istiyoruz bunu abi?
He, buna elli üç diyoruz abi.
elli üç diyoruz. Canlı kilo ne kadar? Kaç kilo geliyor?
Canlı kilo beş yüz yirmi.
beş yüz yirmi kilo.
beş yüz on altı kilo.
beş yüz on altı kilo geliyor. Kaç aylık abi? Kurban oluyor mu?
Bu kurbanı oluyor.
iki yaşında kurban oluyor.
Evet.
elli üç mü diyoruz?
Evet.
Pazarlığı da var.
Aynen.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Şu inek kimin abi? Ne istiyorsun abi?
İnek kısır mı abi?
Gebe inek.
Gebe gebe.
Gebe mi? Kaç diyoruz?
otuz üç.
Hayırlı işler olsun.
Abi sen gel kessen ben bunu parayı...
Abi kırk beş lira az para mı ya?
Abi.
Çekelim pazarlığınızı, evet.
Bana göre bunu kessem kırk altı kırk yedi topluyor ya abi.
Abi az para vermiyorum.
Sen kaç dedin abi?
Abi
kırk beş alacağım abi.
Sen kaç dedin? Ne dedin abi?
ben de elli üç dedim bana elliye bırak.
Ya iyi para ver, uğraştırmaz ya. İyi para veriyor.
Abi can kurban burası da ben bunu aldım. Zararlı mal verilmez ki.
Abi zaten bir bin beş yüz lira para buna harcayacağız bunun ilacı, nakliyesi, geliyor gidiyor.
Evet. Zararlı bir şey değil mi? Ya illa ki Hacım kaç alayım dedin ya?
kırk beş alacağım abi.
Hangisini?
Ha şunu. Hadi hadi. Ya ver abi, niye olmasın ya?
Gerçek olsa veririm abi. elli üç dedim elliye bıraktım.
Gözünü sevdim ya. Hadi.
Kardeş kes.
Ver abi be.
Kessem bunu kırk kırk yedi topluyorum kardeş.
Abi yok.
Arkadaşlar pazarlığı miyancı yapar. Pazarlık çekelim ya.
Yok. Tarttın ya. Tartak yine tartak. Burada tartak.
Ya sen buna kaç koyuyorsun? Bunun em randımanı yüzde
Sen kaç alıyorsun hacı abi?
kırk beş alıyor, bu da
yetmiş veriyor abi.
Bak.
elli. Pazarlık belli de.
Ben sana söylüyorum.
Em, em
Bölek mi ya?
Bizim Amasya civarında Amasya'dayım.
randımanı.
Amasya civarında tarttığın mal yüzde elli beş randıman verir.
Abi o tam o tam gobak on aylık besli bir mal.
Bak normal. Bak hayır. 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 O altmış üç verir. Bak hayır altmış üç bak. Bak.
Peki ben bir şey desem abi.
Bak.
Dur dur.
De bakayım abi sen.
Bu malı bölecek bu parayı. kırk yedi buçuğa iki tarafa da.
Ya mecbur bölünce yüksek oluyor işte.
kırk yedi buçuğa iki tarafa.
Bölünce yüksek oluyor kardeş işte.
kırk yedi buçuğa iki tarafa ya. Daha konuşma ya.
Abi abi sen bölünce yüksek oluyor ya.
Abi biz Allah seviyor.
Kaç diyorsun?
Bu adam zaten
Allah razı olsun.
O adamla diresi ayak olmaz ki pazarla, gözünü seveyim abi.
eti, eti kim topluyor?
Biz de ortayı bulmaya çalışıyoruz.
Etini topluyor.
Valla tanıdığım etmiyor.
Abi inan et topluyor.
Allah razı olsun.
kırk yedi buçuk lira bu mal abi iki tarafa da.
Hayırlı olsun abi. Salla salla hayırlı olsun.
O rakama yüksek gözüm yemiyor.
Yok abi. Kessem ben kırk altı üç topluyor. kırk yedi topluyor. beş yüz masraf say kırk altı topluyor abi.
Gözüm yemiyor ya.
Bir şey diyemem abi.
Sen kaç alıyorsun abi?
kırk beş.
Siz pazarlığınız bitti. Siz ikiniz de suyu yayıyorsunuz. kırk yedi liraya öldürün iki taraf.
kırk yediden öldüren gitsin oğlum.
Abi yüksek ya.
Al diyor, bak al diyen de vardır bir şey.
La abi yüksek, inan ki yüksek.
Hayırlı işler olsun.
Ver ver kırk beşe ver.
Abi olmuyor. Bak ben bunu kötü kestim. O parayı kırk altı buçuk topluyor. Ya bin lira, ben bin lira. Yok abi olmuyor.
La kırk beş iyi yapma.
Gerçekten abi. Yok. Usta bir şey söyleyemem Mustafa. Abi olmuyor. Usta bir şey söyleyemem. Canın sağ olsun ayrı konu da. Olsun can.
Abi niye anlaşmıyor biz ya?
Abi sen çok az veriyorsun, ben de çok istiyorum.
Abi az vermiyorum, gözünü seveyim.
Ondan anlaşamıyorum.
Az vermiyorum ya. Az vermiyorum.
Bak malın değerini verdi bak. Sen de kıymetini bil bak.
Abi değil. Allah razı olsun demiyorum abi.
Neyse. Abiler biz pazar kapanıyor.
Buyur abi.
Haftaya pazar olmayacak. Biz sizin videonuzu çekelim.
Çek abi.
Siz bunu kırk altı buçuk falan diyorlar deme. kırk altıya siz hayrını görün.
Yok abi. Yok.
Yapın kırk altıya yani.
kırk yedi buçuk diyorlardı da şey yapmıyor.
Doğru söylüyorsun.
Ya pazara götürecek kestirmeye beş yüz lira masrafın olacak.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Abi kırk bak kırk altı kırk altı bin kırk altı bin yedi yüz ton yüz beş yüz on altı kilo geliyor.
Kaç kilo koyuyorsun da?
iki yüz altmış kilo geliyor.
Tamam kırk altı buçuğa kestirsen bunu beş yüz lira masrafın olacak. kırk altıya ver, o uğraşsın, sen uğraşma.
Masraf abi hayır kırk altı bin yedi yüz seksen para topluyor.
Ya biz daha çok uğraşacağız. İlacı var, nakliyesi var.
Zaten masraf iki yüz lira masraf var. Fazla masraf yok ki.
Malın ne geleceği de belli değil.
Zaten ben buraya geldim.
Sen nerelisin abi?
kırk altıya.
Kardeşim bak diyorum ki bak burada tarttım ben sabah. Yine tartarım. He burada.
Abi tarttın da gözünü sevdim.
He.
İçinde kırk kilo pislik var. otuz kilo sütü, on kilo sütü var.
Kardeş soğanı savana adam diyor ki
Sen oradan çekme.
Ya ha.
Sen kırk beşe ver de götürelim.
samırsağı sirkeye sepedersen kelleyi paça içeme.
Yok boş uğraşıyorum. Gerçekten boş uğraşıyorum.
Abi vallahi aranızda bir şey yok.
Ben bak bu fiyata sabahtan hiç düşmedim.
Yoruyorsunuz.
Ben hep elli sekiz, elli yedi, elli beş istedim.
Ya Hacı abi, Hacı abi elinden bir daha tutalım.
Ben. O doğru doğru haklısın. Doğru.
Niye böyle sert şey yapıyorsun?
He?
Elinden bir daha tutalım. Haftaya öbür zaman yine şey yapalım.
İyi tutalım da ben ekmek yemeyince bu işin anlamı yok ki.
Hacı abi şu pazarlığınızı bir bitirin de ben de pazarlık çekmiş
Hadi.
Olmuyor abi.
olayım ya.
Olmuyor kardeşim.
kırk beş lira az para değil.
O az bana göre az, sana göre değil. Ben bu işi verin çoktan gittiydi para.
Ya kırk altıya hayırlaştır,
Abi sen alacaksan bir daha.
kırk altı veremiyorum abi.
kırk altıya.
beş yüz daha oraya. kırk altı buçuk liraya iki tarafa da abi ya.
Yok abi.
Daha.
Abi kardeş gözüm yemiyor benim.
Bak sen, sen mal alma biliyorsun.
Abi sen yapmaya çalışıyorsun.
Hemşerim bari miyancının çattığı kaza çıkmaz.
Evet.
Mal iki tarafa kırk yedi lira.
Abi yok yok.
Ya yok abi ya, bu şey yapacağım.
Yok abi alamam alamam.
Abi. Abi şey yapıyor.
Alamıyorum abi.
O depinsin dursun. Al diyorsan al hemşerim bir şey var.
Abi al, abi alamıyorum yüksek, inan ki yüksek.
Abi al abi. kırk altıya yap. Vallahi yok.
İnan ki yüksek.
Verek memnun kırk altı.
Yok.
Bir şey biliyorsa diyorsa işte kırk yedi kırk yedi.
Alamıyorum abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Abi.
Yok yok. Elini tutayım da boş olur.
Evet, bize pazarlık lazım. Selamünaleyküm.
Aldık aldık.
Maşallah.
Kız anacı bir ayı var onun.
Çorum Alaca Büyük Kralı Cihan Türüdü.
Ha he.
Yeni tüccarlığı atıldı.
Hayırlı
Yok la biliyor la beni Murat abi.
Bir, iki, üç, dört tane mal aldı Çorum pazarında.
Takipçisiyim ben adamın ya.
hayırlı işler olsun. Maşallah. Takip ediyorum, evet.
Bunu aldık. elliye bunu aldık. Bir ay var.
Şunu da göster.
elliye bunu aldın, bir ayı var.
Şunda otuz, otuz ikiye de onu aldık.
Tamam.
Fiyat söyleme de pazarlık yüklü şey etmesin.
Yo yo iyi iyi iyi.
Millet biz gidiyor kapı kapı.
O pazar kapanıyor zaten. Söylesin fiyatı doğal olarak.
Fiyat yükseliyor bu sefer de biz alırken adam sen izliyor.
Hah. Bunu kaç aldık abi?
otuz bir buçuk.
otuz bir buçuğa aldık. Bu boş. Kısır.
Boş ver süt.
Şu kaçıncıya gebeymiş?
Burada kızalacı. Vallahi bilmiyorum ki kaç lira.
Üçüncü, üçüncü, üçüncü.
Kaça aldık bunu?
Günü bitmiş, yirmi günü bir ay var.
kırk sekiz aldık bize bunu.
kırk sekiz aldık. Şunlar.
Onlar bizim değil.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın Murat abi.
Alan satan hayrını görsün. Pazarlar haftaya kapanıyor ama Allah yardımcımız olsun. Kolay gelsin.
Hakkımız da hayır. Sağ ol dayı, sana da kolay gelsin.
Hayırlı işler olsun. Eyvallah, sağ olun. Evet. Pazarımızın durumu bu şekilde değerli takipçilerimiz.
Ondan sonra neyse o arada.
Haftaya pazarlarımız kapalı olacak. Hastalıklardan dolayı pazarlarımız haftaya kurulmayacak. Anonsunu yapıyor böyle ekipler. Biz de bunun için ekstra bir video, ekstra bir bölüm çekelim dedik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Aman. Aldık mı, satıyor mu?
Aldık.
Kaça? yirmi altı buçuğa. yirmi altı buçuğa aldık. Buraya geldiğine göre bunlar hepsi senin.
Benim ha.
Tamam, çekelim o zaman fiyatları, olur mu?
Çek canım, canı sağ olsun.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bunu yirmi altı buçuğa aldık.
Aynen.
yirmi altıya mı? yirmi altı buçuk. Şunları.
Onlar da üst üste yirmi sekizer.
Yürü, yürü.
Kuyruğunu bir kır dayı sana zahmet.
Şşt, yürü. Üst üste kaçar oldu bunlar abi?
on sekizer.
yirmi sekizer oldu üst üste diyor. Tosunlar var içinde, tosunlar kaçar?
Hani dostum?
Şu tosun değil mi? Ama maşallah ben tosun sandım, balık gibiymiş ya. Üst üste bunlar o zaman hepsini yirmi sekizer buçuğa aldık. Alan satan hayrını görsün maşallah. Pazar olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Aldık mı hocam? Kaç aldık? Hayırlı olsun.
Eşleri var dayı bunun.
Ee... Oh yürü.
Ha, o muydu?
Bu inekler kimin acaba?
Yürekleri.
Selamünaleyküm. İnekler sizin mi?
Benim.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Fiyatları ne abi?
Baba ona seksen altı bin beş yüze aldık onu.
seksen altı bin beş yüze aldık. Yani erkek buzağılı öyle mi?
Evet.
Kaç kilo süt veriyor bu abi maşallah?
yirmi beş kiloya garanti aldık ya. Ne veriyor bilmiyorum.
seksen altı bin beş yüze aldık, bunu satacak mı eve mi aldın?
Ev aldık.
Maşallah. Hayırlı olsun abi. Yan taraftaki
Onu da altmış üç aldık. O yakın yakın zaman.
yakın buzalacı altmış üçe aldık. Kaçıncıya gebeymiş bu? İkinciye. Bu seksen altı buçuğa aldığın kaçıncı buzağısı abi?
Üçüncü. Öyle dedi.
Hayırlı olsun abi. yirmi beş kilo süte muayyer. Buzağısı büyük bunun. Gebeliği var mı bunun? Çekimi olmuş mu?
otuz beş günlük.
otuz beş günlükte çekilmiş.
Evet.
seksen altı buçuğa alınmış. yirmi beş kilo sütü muhayyer diyor. Alan satan hayrını görsün. Başka hayvanımız var mı?
Allah razı olsun. Yok. Başka yok.
Hayırlı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi. Selamünaleyküm.
Selam hacı abi, hoş geldin.
Hayırlı işler, hoş bulduk, pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun hacı.
Var mı hayvanımız?
Var.
Hangileri?
Boş diyen var, simenteller var.
Hoşteyn'in süt akıyor ya.
Evet ya, sağım vakti geçti ya.
Ondan mı?
Tabii sağım vakti geçti.
Ne istiyor buna?
altmış sekiz lira diyorum o. Bızağısı erkek.
altmış sekiz diyor, yanındaki buzağı erkek.
Erkek.
Kaçıncı buzağısı?
İki bızağı arası daha.
Süt verimi ne kadar bunun?
yirmi beş kilo.
yirmi beş kilo süt veriyor, altmış sekiz lira diyor.
Evet.
Başka hayvanımız var mı?
Var böyle böyle mallarımız da var.
Şu buzağı kime ait?
Bu yine ait.
Ona ne diyor?
Ona da otuz iki lira diyor.
otuz iki lira diyor, erkek buzağılı.
Bızağlı.
Danaya ne diyoruz?
yirmi beş lira diyor tane de.
Dana kaç kilo gelir abi canlı? iki yüz kilo anca gelir.
iki yüz seksen civarında var. iki yüz, iki yüz seksen lira var.
yirmi beş lira diyoruz. İne?
O anda otuz lira diyor.
otuz lira diyoruz. Simentalleri?
Size mesela altmış beş lira diyor.
Gebe mi bu? Yakın gebe herhalde.
Yakın gibi bunlar. Şu an altmış yedi lira diyor.
altmış beş diyor buna. Buna altmış yedi diyoruz.
altmış dokuz lira diyor bunlar.
Bunun karnında ne var abi?
Uzağa uzağa.
Şu aşağı karnına.
O süt damarı süt. Kazım dayı uzağa.
Evet. Gördüğümüz gibi, duyduğumuz gibi altmış beş elli lira inekler. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sen almayacak.
Bir de otuz üç alayım da abi.
Selamünaleyküm, pazarlık mı var? Hayırlı işler.
Pazarlık var abi.
Pazarlığımız var.
Neye pazarlık var abi?
Aha şu düğüye abi.
Bu gebe düveye pazarlık var.
Kaçalım bu.
O gebe düveye.
otuz kilo hayırlı olsun.
Ben sana,
Bir de otuz üç liraya alayım diye amca.
He?
Bir de otuz üç alayım.
sen alacak gibi durmadın şimdi.
Ben ne bileyim ayhan diyor.
Vallahi yok alacak gibi duruyorum ben.
Pardon.
Aşağı doğru mu?
otuz sekiz diyor, otuz beş de dedin, otuz iki diyor.
Pardon gebe düveye.
Altın dünya konağı nasıl ya?
üç lira aşağı verilir mi ya?
Kaç istiyor abi?
otuz beş.
otuz beş istedik abi, ne veriyor?
otuz iki veriyor, otuz iki.
üç lira aşağı verilir mi? Ben sana yakın geldim, sıcak geldim.
otuz iki veriyorsunuz.
He.
Ham gittik sen.
Bu pazarlık biter.
Açık konuşacaksak ham gittik.
Biter he.
otuz sekiz otuz beş adam otuz beş lira dedi.
Tamam ne dedim?
He.
Bakayım hadi al diye ama sen bu
Tamam
Ha, ha diyeceksin
sefer
ben de am, am mı gittim?
ki şuradan, ha şuradan diyeceksin ki beş yüz bin lira kır diyeceksin.
sen şimdi ham gittin.
Diyeceğim ki daim koç gibi geldi derim.
Hayırlı olsun diye De baba.
Ama yanlış geldik.
otuz ikiye mi hayırlı olsun?
Daha iyi değil mi bu zaman?
Evet.
Lan diyemez oğlum daha iyi.
Bakıp da al inşallah keşke kısır olsun.
O yine alacağım bak.
Kör değil gör sonu.
Dur biz şöyle geçek de dur.
Keşke kısır olsa.
Murat. Ben orada durayım da sen şu malı bir yerleştir.
Nasıl lan?
Ben bakattım daha bak kısır olsa zaten satardım şimdi.
Şimdi hayır bir de sen bakalım.
Kısır olsaydı keşke şimdi.
Ne dediniz abi, pazarlığınızı çekelim inşallah.
otuz beş istedi, ben de otuz iki verdim dayı.
Bitmiş abi pazarlık.
otuz beş istemedi, otuz sekiz istedi, otuz beş dedin. Adam da lafı yemiştir otuz
Sen ne diyorsun Emmoğlu?
Satıcı gibi durmuyorum
beş lira.
Tamam ben de aldım.
dedi. otuz beş dedim. E şimdi sen alıcı gibi durmuyorsun.
Ne dedin sen şimdi?
Sen ham gittin. otuz,
otuz iki alayım dedim ben, ham mı gittim?
Sen ne diyorsun?
otuz beş dedi.
otuz beş dedi, otuz beş lira.
Öyle değil de şöyle yapalım.
Tut pazarlığı, bu pazarlık biter abi.
beş yüz daha taksın.
beş yüze kırmam sizi.
Yanlış konuşuyorsun lan.
Ya ben işi düzgün yaparım yani.
beş yüzü
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
beş yüz ben kaldırayım sana hadi. beş yüz ben kaldırayım.
Ya otuz üçe de bu satsın, satabilirsin.
Hayır ben otuz ikiden fazla aldım.
otuz iki buçuk, otuz üç.
Bana buçuk değil abi.
Böyle deyince bu adam yok. Sen haklısın.
Yok hayır. Ağzı yağını kesme.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerim. Çekimlerimize devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Hayvan pazarlarımız kapanacağı için haftaya nasıl bir videoyla karşınızda olacağız bilemiyorum.
Sen bak yine.
O senden yabancı olduğundan o şey yapıyor ya o. Bir şey.
İnşallah
Yok ya bir şey demem demem.
bir şekilde yine videolar çekmeye devam edeceğiz.
Gel Murat. Ben baktım Hacı abi lan.
Ali Baba inek sağıyor
Ben de inceledim. Kalite.
Bu ne? Sağmalı inek mi? Ne bu?
Sağmalı, sağmalı.
Buzası var mı yanında?
Var var orada.
Üç tane bunun.
Dört dayı dört.
Dört dayı la dört.
Dört dört de birisi kaymış biraz.
Koyun memesi gibi aynı.
O yan, bu yan neymiş, o yanda mı biraz?
Dört tane, dört tane.
Ha?
Bu yanı emmiş.
Öyle dedi adam.
Yandaki şey ne?
Bu yanın emmiş, o yanda süt var.
O yandaki dişi buzağısı.
Buzağısı da var mı?
Var var.
Dişi buzağılı. Ne istiyor?
elli kağıt dedi hacı abi.
elli kağıt. Irkı ne bunun abi? Carsa mı?
Bunu simentel melezi.
Simental melezi. Evet abi.
Ver abi bir şey ver.
kırk kağıt.
Ya abi vallahi ne yapıyorsun ya? Boşu kaç lira var.
otuz sekiz otuz beş demedik bak.
Vallahi desen de ben alırım.
Şarj, şarjım bitecek, videonuzu çekeyim hadi pazarlığınız varsa.
kırk kağıt olursa alıyor.
Çek çek. Yok abi.
Vallahi fazla fazla ya da param yok.
Fazla alırım ben varsa.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Hadi sağ olun.
Evet değerli takipçilerim.
Dayı sabahtan beri video çekiyorsun sen de ya.
Pazar haftaya kapandığı için bugün bir bölüm fazla çektim. Haftaya pazar kapalı. Evet değerli takipçilerimiz. Çorum Hayvan Pazarı'ndaki videomu burada sonlandırıyorum. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum.
Şu inek şunun şunun şu ineğini çek.
Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a
Şu inek sütlü de satamadı bugün. Tamam alırım ben.
hangi nick?
Ha şu ne istiyor ne var yürüyen.
Gel bakalım gel. Bu ne? Irkı ne bunun?
Carse carse.
Cerse. Buzağısı erkek mi dişi mi?
Dişi abi.
Dişi buzağılı. Süt verimi ne kadar bunun abi?
Sütlerimi tam olarak bilmiyorum abi. Hesabı.
Ne istiyor bu yine?
Ona kırk iki diyor.
kırk iki diyor. Ne verdiler?
otuz yedi veriyorlar. otuz sekiz veriyor.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ olasın.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun kardeşim.
Kanalına ben bir abone olayım ya.
Evet Murat Gürgil.
Dur abi.
Direkt YouTube'a Murat, Gür- Murat Gürgil dediğimiz zaman.
Gürgil mi?
Evet. Murat Gürgil dedik. Evet.
Şura.
Oraya benim kanalım, evet.
Tamam dayı. Abone oluyorum ben sana.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi.
Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Pazar olsun. Evet değerli takipçilerimiz, Çorum Hayvan Pazarı'ndaki videomuzun burada sonuna geldik. Hayvan pazarımız hafta hastalıklardan dolayı kapalı olacak. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ee, eğer ki katıl aboneliğine abone olmak isteyen değerli takipçilerimiz olursa katıl aboneliğimiz açıldı. Teşekkürler butonumuz açıldı. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.